Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto para piyasasında yaşanan gelişmelerden sizlere haberdar ettiğimiz Kripto Haber kanalımıza hoş geldiniz. Piyasa son süreçlerde çok sert yükselişinin ardından özellikle dün itibariyle güzel bir düzeltme yaşadı. Sizlere zaten defalarca yeni girişler için düzeltmeleri beklemeniz gerektiğini söylemiştik ve dün itibariyle güzel bir fırsat oldu. İncelediğimiz takdirde Bitcoin fiyatı yaklaşık yüzde üç civarında geri dönüş yaşarken altcoin'ler daha büyük düşüşler yaşadı. Durumların böyle olduğu bir günde önceki süreçlerde Cardano adada otuz beş sentten yaklaşık üç x'lik yükselişi doğru bir şekilde tahmin etmeyi başaran Ali Martinez adındaki analist yeni bir altcoin'de yükseliş beklediğini aktardı. Baktığımızda bu altcoin Notcoin oldu. Analist sözlerine şu şekilde devam etti. Notcoin düşen kama formasyonundan çıktı. Not şu an itibariyle ise iki haftadır konsolide oluyor. Bence ivme kazanıyor ve sıfır nokta sıfır on iki dolara yükselmek için gereken likiditeyi topluyor diye sözlerine ekledi. Bundan dolayı önümüzdeki süreçlerde bu altcoin'i yakından takip etmek fayda sağlayabilir. Bu tür altcoin paylaşımlarının devamı için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Ayrıca özel Telegram grubu linkimiz de aşağıda mevcut. Oralardan gelebilirsiniz. Herkese bol kazançlar dileriz.